Görüntü anlamı.
Kuş gözlemcisi, aynı zamanda da fen öğretmeniyim. Tabii Milleyha'yı son beş yıldır e, takip ediyorum. Burada da mümkün mertebe fotoğraf çekmeye çalışıyorum. E, hatta burayı tanıdıktan sonra kuşlara olan ilgim bayağı arttı.
Tabii son yetmiş yılın en kurak dönemlerini yaşadık Hatay'da. Hatay'ın genelinde bu vardı. Hatta Güney Akdeniz kıyılarının tamamında bu vardı belki de. Barajlardaki su seviyeleri korkutucu düzeydeydi ve bu tabii ki hayatımıza çok yansıdı. E, artezyen kuyuları bilmem ne her türlü kuyu kurudu, çekildi. Suya ulaşmak çok zor oldu. Susuzluk zaten en büyük sorunlardan biri. Hem bütün canlılar için böyle, sadece insanlar için de değil, kuşlar için de böyle. Ama her şeye rağmen Milleyha bütün bu kuraklığa rağmen e, bir günde elli altmış türü barındırabilecek kadar yine zenginliğini koruma, korudu, direndi. Fakat suların şu son iki günde yağan yağmurla beraber suların geri gelmesi, e, hatta ana gölün dediğimiz Milleyha'da ana gölün tekrar suyla kavuşması sonucunda kuş türleri birdenbire patladı, sayı arttı, tür sayısı çok arttı. Şu anda sahada flamingo, e, kıl kuyruk, çıkrıkçın, e, kaşık gaga, yeşilbaş, işte cılıbıtlar, düdükçünler, martılar, sumrular hepsi şu anda güle oynaya yaşıyor burada. Ortam muhteşem, ortam sakin. E, dilerim bütün ülkemiz için artık bu kurak günler geride kalır. Çünkü eğer bu gelecek nesil, gelecek senelerde böyle devam ederse tabii ki bizi büyük sıkıntılar bekliyor. Ama bu konuda ben yine iyimserim. Dilerim e, bu kuraklığı bir daha yaşamayız. Çünkü çok olağanüstü kurak bir dönem atlattık. E, dilerim bu yağışlar devamını getirir. Milleyha yeniden canlandı diyebiliriz. E, çünkü normal koşullarda on iki ay boyunca suyu barındırabilen bir saha burası. Yani hani her sene kuruyacak diye bir şey yok. Ama bu sene su gerçekten çok erken çekildi. Normal koşullarda Temmuz'da çekilecek olan su kuraklığın artışından Nisan aylarının sonunda neredeyse çekilmişti. Ama şimdi tekrardan canlandı. Hani bu yağmurlar can suyu oldu. Çünkü yazı biz neredeyse sıfır çektik. Hani Haziran'da, Ağustos'ta bazen böyle can suları olur. Öyle e, sürpriz yağışlar olur. Ama bu yazın bunu görmedik bile. Mayıs'ta görmedik. Hatta şunu ben iddia ederim. Şu son iki günde olan yağmur geçen senenin kış günlerinden o üç ay boyunca hiçbir zaman yaşanmadı. O denli e, güzel bir yağmur olduğunu söyleyebilirim. Orada çok güzel bir doğal alan. Hemen.